Değil mi?
Aa, şu anda da katılmıyor ki.
Peki.
Yok ama belki oh, baby. Of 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 of. Göster bakayım şu göğüs kaslarını bir. Göt ver göt. Launcher var mesela. Niye var bilmiyorum yani. Neye bağlayacak bunu?
Oo.
Allah.
Bunu ne yapacağız acaba ya?
Fren sekiyor, dikkat edin.
Selamünaleyküm.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Siktir.
Aa.
Ama o ne yazıyor üstünde? At bakayım bir yere.
Temizlik şeyinin yanındaydı.
Better paint than drink. Ay, yağı da fullleyin. Yola çıkacağız oğlum.
Neresine döküyorum bunu?
Bak kendi oturuyordur o. Radyatörün şey motorun şu kapağını açtım, oturuyor mu oraya? O değil lan, orası radyatör. Boş şu an. <laughs> Şimdi mouse'un orta tuşuyla deliğe sok oraya. Ha.
Buraya gidiyor işte, buraya geliyor.
Tamam. Az önce sen radyatörün oraya bu havaya boşalttın. Yönünü değiştir, sağdan sola aktaracaksın, anladın mı?
Bir dakika, niye bozuldu? Yönünü... Otursana ya. Bir dakika, soldaki mi araba, sağdaki mi araba? <laughs>
Soldaki arabadır.
O zaman geri koyuyorum bir dakika.
Sıkıntılar var.
Fullledin mi burayı? Boş kanka bu.
<laughs>
Yapıştır abi.
Hadi gidelim.
<laughs> Bindiniz mi lan?
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Tiplere bak. Ne bileyim lan, gidiyoruz bir yere işte.
Birinci sıradan birinci sıradan.
Oğlum radyatörü kim söktü?
Aa şey fışkırdı.
Bahçemizde bir canlı var, bilginiz olsun.
Nasıl canlı var lan?
Nasıl bir canavar?
Vallahi garip bir şey var burada.
Siktir lan.
O ne
Bu ne lan?
Bu ne lan?
lan?
Ucubeye bak.
Aa.
Çok yaklaşmayın. Bazuka atalım mı?
Bekle, alıp geliyorum.
Aldım elime.
Aa, elini aldı.
Aa, jelibon gibi.
Bozuk atacak, kaç.
Yerde. Kaçıyorum dur.
Çekil çekil. Oo, karşı dağa uçtu.
Uçtu.
<laughs> Gidiyor gidiyor.
Hiç sıkıntı yok, tamam.
Atlayın lan arabaya, gidiyor amına koyayım.
Hadi gidelim.
Bindim.
Oğlum bu bidonların içine petrol falan koymamız lazımdı da.
Vedat atla. İşte.
Allah çarpsın sol tık atacaktım, sağ tık attım. Size bir şey oldu mu?
Oldu bir arabanın amına koyuldu. Ne lastik kaldı ne bir şey kaldı.
Arabanın amına koyuldu.
Ya yok
Oğlum lastik de gitti.
Koyuldu ref mecbur.
içeri koyma.
Baştan başla baştan baştan baştan.
Reset atsana, içeri koymaya çalışıyordum. Roket atarı <laughs> yanlışlıkla.
Hayır, reset yok. Reset yok.
Nasıl yok?
Abi.
Aa, toplayın lastik, toplayın sağdan soldan.
Lastiğimiz gitti Tuğkan.
Topla bak, var lastik.
Hayır, hayır abi, reset at, reset at.
Hayır hayır, topla topla.
Yan
Arabanın direksiyonu da yok. Amına koyayım, dolap kapağı gelmiş.
Abi.
Baştan başlıyoruz.
Lan atladım üstüne.
Çabuk gir, kordiler gelmeden bitirelim şunları.
Bırakalım mı? Tamam.
Aleykümselam kardeşim. Kordicim şurada bak bir tane yasak halısı var.
Bam.
Şurada dursana bir. Kim işeyebiliyor şu an?
Aa, aa.
P, P ile işiyor. P ile.
Aha dur. Lan bu arabalar yapılıyor mu acaba?
Açayım dur. Nasıl açacağım?
Hadi çıkalım artık. Evet, evet, çıkalım.
Hadi gidiyor muyuz?
Sait.
Ver marşı. Maymuna bir şey oldu.
Kurt atma onu. Ben senin ayağının altına da koydum bir tane oyun arkadaşı.
Hadi gidelim.
Normal gözüküyorsunuz.
Peki.
Bu maymun yaşıyor mu amına koyayım?
O bizim şey.
Ver yana abi. Tamam. Yapıştır.
Rampadan atlayayım mı? <laughs> Hayır hayır.
Evet.
Hayır hayır. Bence kesin bulunuyordur ya.
Aa, ön cam buldum. Ön camımız var mı?
Yok.
Ön camımız yok abi, tak.
Taktım ama bok gibi ya.
Aha.
Sil bakayım.
Bir şey diyeceğim, oyun güzel ha.
Güzel ya, matrak oyun. İşe <laughs> ıslatıyor. Allah belanı vermesin ya.
Islatıyorum ıslatıyorum.
Sabit duruyor. Niye kıpırdamıyor?
Deneyeyim.
Buna ne olmuş bu cama ya?
Jilet lazım hocam temizlemek için.
Oğlum burada bir şey patlamış galiba.
Evet evet.
Bir şey diyeceğim.
Doğru.
Ya bak basılı tutup mouse'unu oynatacaksın.
Aa, yağ gibi oldu.
Tamam, buna zımpara buluruz, arabamızı yaparız. Bu arabadan vazgeçmeyelim lan hiçbir zaman.
Allah bir Ferrari bulursam koşa koşa giderim de.
<laughs> O ne öyle?
Araba lan o.
Girek girek girek.
Aa, yeşil bir araba var lan orada.
Vallahi araba.
Bir şeye problem yok.
Aa, çok güzel bir şey buldum Allah'ım.
Onu tak abi, onu tak.
<laughs>
Şunu bir alsana be.
Ne bu?
Gece görüş mü? Equipment shop'ta.
Gece görüş galiba.
Vay.
Oo.
Al onu al, yanımıza at arabaya.
Abi motoru alın.
Arkadaşlar biz bunu...
Oğlum motoru yok motoru. Aa, karşıda size de bir şey oluyor mu? Baksanıza sarı sarı bir şey görüyorum karşıda.
Direksiyon da taktım.
Baktığım yere bakın.
Diye patlıyor.
Ana, o slime gibi olan şey büyüyor lan.
Aa, ondan mı kaçacağız?
Hiçbir fikrim yok.
Kemerimi sökemiyorum. Nasıl sökeceğim bunu?
Dur ben sökeyim dur. Ay, launcher aldım bir saniye.
Aman abi aman.
<laughs>
Kaçayım kaçayım. Aha tümsek. Eyvah.
Tamam. Zaten bunda süspansiyon yoktur.
Solda bu arada şey vardı.
Yanda loot yeri var.
Sağda bir şey var. Sağda bir şey var.
O ne öyle?
Bakalım.
Binek araba mı o?
Ne o?
Hayda.
Oy.
Hayda.